Bizim bağırsağımızın iç yüzü, iç yüzü buna mı benziyor hocam?
Doğru, benziyor. Mikroskop altında bakınca buna benziyor. Daha doğrusu özür dilerim, gözle bakınca böyle.
Böyle hafif de herhalde biraz da dokusu, yani buradaki doku böyle elimizi sürünce hışır hışır eden.
Evet, bu çok tam böyle aslında. Tam havlu yani, bu havluyu herkes bilir.
Evet.
Zahide sen bakmayacaksın.
Hı hı. Ben bakayım hocam, yanınıza geleyim.
Ee, böyle pürsük gel. Ee, böyle pürtüklü. Aslında mikroskop altında bakınca eldiven parmağı gibi tarif ederler. Eldiven parmağı gibi girintili çıkıntılı, girintili çıkıntılı.
Ya emilimi yapıyor değil mi bu yüzey?
İnsan emilimi yapıyor.
Ve olduğu yüzeyden daha fazla aslında bu girinti çıkıntı sayesinde.
Fazla oluyor. Tabii eldiven parmağı gibi olunca dümdüz olmaya göre yüzeyi çok artıyor buranın. Evet.
Şöyle girintileri var değil mi?
Evet, aynen böyle. Villus diyorlar. Zor da bir ismi var. Girintili çıkıntılı özetle.
Peki çölyakta burada neresi etkileniyor bu yüzeyde?
Çölyakta bu pürtükler etkileniyor. O pürtükler daha az pürtük hale geliyor. Boyu daha kısa oluyor. Yani parmağımla tarif edersek parmağımın boyu kısalıyor ve genişliyor. Bu hafif çölyak hastalığında, biraz daha ileri çölyak hastalığında boyu daha da kısalıyor, genişliyor. Ama ileri çölyak hastalığında ince bağırsağın iç yüzü dümdüz oluyor.
Oo.
Tabak gibi oluyor. Tabii öyle olunca biraz önce Zahide, Zahide Hanım'ın söylediği gibi emilim yüzeyi daralıyor. Gıdaları ememez hale geliyor. Üstelik düzleştiği gibi normal bir düzleşmede değil, iltihaplı bir düzleşme oluyor. Neticede ince bağırsak e, iş göremez hale geliyor. Böyle sanki çok kötü bir şeymiş gibi anlattık. Aslında o kadar da kötü değil.
E yani normali buysa arada çok fark var ama
Ama şöyle tabii önemli bir şey var.
Evet.
Şimdi şu parmak aralarına giren kısmı görecek olursanız, şimdi besinlerin hepsi bu yüzeyden geçiyor ama geçerken şuralara da giriyor, şuralara da giriyor, buralara da giriyor değil mi?
Bravo, evet.
Bir sürü şu kadarcık yerde bir sürü yüzeyden arkasına geçiyor ve kan dolaşımına geçebiliyor.
daha çok emilecek yüzey var.
Ve buradan geçiş hızı da daha yavaş oluyor.
Doğru.
Buraya geçersek, hocam müsaade ederseniz, buraya geçtiğimizde adeta bir buz yüzeyinde gider gibi düşünün şunu.
Evet.
Dümdüz akıp gidiyor.
Dümdüz buradan hızla akıp gidiyor. Peki hızla akıp giderken ne oluyor?
Emilemiyor.
Yani ishal ortaya çıkıyor değil mi hocam?
İshal, evet, evet, doğru.
Çünkü emilemediği için olduğu gibi büyük bir hızla aşağı doğru gidiyor. Ne gerekli besinler alınabiliyor. Ama gerçekten siz bunu e, endoskopi yaptığınız zaman, baktığınız zaman böyle mi görüyorsunuz bağırsakları?
İleri çölyak hastalığıysa böyle görüyoruz. Ama çölyak hastalarının çoğunda endoskopi normal gözükür. O nedenle bu çok teknik bir ayrıntı ama çölyak hastalığından şüphe ediliyorsa endoskopik olarak normal görülse bile oradan parça alınır ki biz normal gördüğümüz halde o parçada çölyak çıkabilir. Çok ileri çölyak hastasında orası gözle görülür derecede düz oluyor. Halbuki çölyak hastalarının çoğunda mikroskopik olarak düzleşme oluyor. O nedenle standart tavsiye şudur ki bir insana endoskopi yaparken çölyaktan şüphe edecek bir sebebiniz varsa normal görsen bile biyopsi al, gene de çölyak çıkabilir.
Benim genetiğimde varsa Böyle bir şey. Fakat ben şu anda her şeyi yiyebiliyorum. Bir sorun görünmüyor. Ama varsa genetiğimde benim bağırsaklarımda bir değişim mi oluyor sonrasında?
Evet, bir değişim oluyor.
Yani normalde şimdi bağırsaklar böyle bir sorun yok, havlu gibi. Ama yıllar sonra bu kendi kendine değişebiliyor, yüzey düzleşebiliyor.
Evet ve zaten tamamen bu nedenle birinci derece akrabasında çölyak olan bir insana baktırdığınız zaman ve çölyak çıkmazsa ona deniyor ki arada bir, o arada bir de çok belli değildi. Son birkaç sene içinde bu bilgi yerleşti. Dört senede bir, mesela benim babam çölyak hastası, ben baktırdım çıkmadı. Ama bu bana ömür boyu bir garanti vermiyor. Diyorlar ki şikayetin olursa hemen baktır ama şikayetin olmazsa da dört senede bir baktır şeklinde bir tavsiye.
O şikayet